Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinList'in az önce yayınlamış olduğu Guild of Guardians oyununun ön satışına nasıl katılacağımızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu ve bu tarz videoların devamının gelmesi için Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar, CoinList bu satışı yayınlar yayınlamaz hemen sizlerle paylaşmak istedik. Lütfen bu emeğimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu ve bu tarz videoları her zaman sizler için en hızlı şekilde üretmeye çalışıyoruz. Bu satışı da görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedik ve ekip arkadaşlarımızla beraber bu videoyu hemen hazırladık ve sizlerle paylaşıyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmından da desteğinizi bekliyoruz. Ve haydi videoya geçelim. Size aşağıda vereceğim link ile bu siteye ulaşabilirsiniz. CoinList'e geldikten sonra login diyerek giriş yapıyoruz. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra login diyerek giriş yapıyorsunuz. Eğer ki bir hesabınız yoksa şuradan sign up yani kayıt ol diyerek kayıt olabilirsiniz. Bunları daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Eğer ki hiç bilmiyorsanız o videolara göz atıp yapabilirsiniz. Ben şimdi giriş yaparak devam ediyorum. Ben şimdi hesabıma giriş yaptım arkadaşlar ve sizinle birlikte ön satışa kayıt olalım. Guild of Guardians oyunu bir oyna kazan oyunu arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimizde satış detayları bizi karşılıyor. Birinci opsiyonun on Kasım yirmi bir sıfır sıfırda burada on sekiz U T C diyor. Buna üç saat ekleyerek Türkiye saatini buluyoruz. Ve yirmi bir sıfır sıfırda ön satışa katılacağız. İkinci opsiyonda ise on Kasım yirmi üç elli dokuz diyor. Yani on bir Kasım sıfır iki elli dokuz yani sıfır üç sıfır sıfırda ön satışa katılacağız arkadaşlar. Son kayıt tarihi ise sekiz Kasım sıfır üç sıfır sıfır olarak belirtilmiş. Eğer ki daha önce ön satışa katılmadıysanız bu saatten yaklaşık bir saat önce ön satış sırasına katılın ve sıranın size gelmesini bekleyin. Aşağıya doğru inip token'ın detaylarına bakalım. Guild of Guardians oyuncuların hayallerindeki Guardians takımını kurdukları ve destansı ödüller kazanmak için loncalarda yarıştıkları çok oyunculu rol yapma oyunudur. Aynı zamanda Guild of Guardians'ın vizyonu milyonlarca oyuncunun oyun tutkusu, karşılıksız tokenlar yani N F T'ler biçimine geçerek gerçek varlıklara dönüştürülebileceği dünyanın en popüler R G P'sini inşa etmektir. Guild of Guardians oyun endüstrisini bozmak ve oyna kazan geleceğini inşa etmek için bir yolculuğa çıkıyor. Oyuncuların keyif aldıkları bir oyunu oynarken aynı anda hem para kazanıp hem de devasa bir açık dünya ekonomisinin parçası olarak ticaret yapabilecekleri bir dünya oluşturmayı hedeflemektedir. Aşağıya indiğimizde anahtar kelimelere baktığımızda ise eğlenceli, etkileyici R P G oynayışı diyor. Oyna kazan mekaniği, token destekli ekonomi, topluluk odası teşvikleri ve aşağıya indiğimizde ise mobil cihazlarda son derece erişilebilir diyor. Yani mobilden de oynayabiliyoruz bu oyunu. Hemen aşağıya inip satış detaylarına bakalım. Token'ımız iki opsiyondan satılacak arkadaşlar. Birinci opsiyonda on Kasım saat yirmi bir sıfır sıfırda satılacak. Tokenların yüzde ellisi kırk gün sonra, yüzde ellisi ise on iki ay sonra dağıtılacak arkadaşlar. Birinci opsiyonda token'ın satış fiyatı on sent olacak ve en az yüz dolar, en fazla ise beş yüz dolarlık alım hakkı tanınacak. Toplamda kırk milyon token satılacak ve bu da toplam arzın yüzde dördüne denk geliyor.
Yani toplamda bir milyar token varmış. U S D T, U S D C, Ethereum ve Bitcoin ile alım yapabiliyoruz. Bunu zaten daha önceki ön satışlarımızdan biliyorsunuz. İkinci opsiyona bakacak olursak ise on bir Kasım sıfır iki elli dokuzda satışa çıkacağını görüyoruz. Buradaki kilidimiz on iki ay boyunca kilitli kalacak ve on iki ayın sonunda tokenlarınıza kavuşabileceksiniz. Buradaki, burada on iki ay kilitli kalmasından dolayı fiyatımız birazcık daha uygun arkadaşlar. sıfır nokta sıfır yetmiş beş centten satışa çıkıyor. En az yüz dolarlık, en fazla ise beş yüz dolarlık alım hakkı tanınıyor. Burada yirmi milyon token satılacak. Bu da yüzde ikilik bir toplam arza eşit oluyor. Burada da yine U S D T, U S D C, Ethereum ve Bitcoin ile alım yapabileceğimizi söylüyor. Aşağıya indikten sonra kayıt işlemlerimizi gerçekleştirelim ve testi çözelim. Register Now dedikten sonra Get Started diyoruz. Daha sonra hesabımızı seçip aşağıya doğru inip devam et diyoruz. Daha sonra buradan ülkemizi seçiyoruz. Kutucuğu onaylıyoruz ve kabul ediyoruz. Devam diyoruz. Devam dedikten sonra ise quizimizi çözüyoruz. Birinci soruda toplam maksimum kaç kişi alabilecek diyor. Birinci opsiyondan sekiz bin, ikinci opsiyondan ise üç bin alacak arkadaşlar. Eğer ki bu sıralamanın üstüne çıkarsanız siz bunlardan yararlanamayacaksınız ve boşuna beklemenize gerek yok arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimizde ise ikinci sorumuzda ise satış nasıl olacak diyor. Burada ise kullanıcılar bekleme odasına alınacakla başlayan şıkkı işaretliyoruz. Üçüncü sorumuzda ise kilit detaylarını soruyor. Birinci opsiyondan alanlar kırk günün sonunda tokenlarının yüzde ellisine ulaşacak ve kalanları da on iki aylık alacak. Yani birinci seçeneğimizi işaretliyoruz. Daha sonra aşağıya indiğimizde neyler ile ödeme yapabiliriz diyor. Bitcoin, Ethereum, U S D C ve U S D T'yi seçiyoruz. Beşinci sorumuzda ise kaç dolardan ve ne kadarlık satılacağını soruyor. Birinci opsiyonda sıfır ondan, ikinci opsiyonda sıfır yetmiş beşten beş yüzer dolarlık olduğunu seçiyoruz. Kullanıcılar odaya girer ama alışı tamamlamazsa ne olur diyor. Önümüzdeki satışlarda ban yer seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra token satışı nerede olacak diyor. CoinList'i seçiyoruz. Sekizinci soruda bize CoinList'in tek resmi Telegram hesabı nedir diyor soruyor. CoinList Official Channel seçeneğini seçiyoruz ve devam ediyoruz. Dokuzuncu soruda ise son seçeneği seçip devam diyoruz. Devam dedikten sonra kaydımız oluşturuluyor arkadaşlar. Kayıt işlemlerimizi tamamladık. Bundan sonra ne yapacağız diye soracak olursanız da bu süreyi bekliyoruz. Bundan bir saat önce de ön satış sırasına giriyoruz. Ön satış sırasına girdikten sonra saatin gelmesini bekliyoruz ve eğer ki ilk sekiz bin içindeysek bu coin'i alabileceğiz. Ama ilk sekiz bin içinde değilsek bu coin'i alamayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu coin'i duyar duymaz hemen sizinle paylaşmak istedim. Bu yüzden videoyu birazcık hızlı çektim. Eğer ki sürçülisan ettiysem affola. Satışı görür görmez hemen sizlerle paylaştım ve videoyu çektim. Bu yüzden video birazcık hızlı oldu. Anlamadığınız noktanız noktalar olursa bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu ve bu tarz videoların devamının gelmesi için ve emeğimizin karşılığını alabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.